Çocuklar, şimdi biz Berk'le beraber kaydıraktan oyuncaklarını kaydıracağız. Berk'cim, önce bu siyahlı beyazlı topu kaydıralım mı anneciğim? Yuppi, gidiyor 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 gidiyor. Düştü. Anneciğim, şimdi sırada ne var? Hı? Bu köpekçik, köpekçik olsun mu? Beni de kaydır Berk abi, ben de kaymak istiyorum. Ah Berk, köpekçiğimiz kayıyor. Düştü anneciğim. Ay, kaydır bakalım arabalarımız. Arabalarımız nerede? Buradamış. Ah, Pepe gidiyor Berk. Berk, Pepe kayıyor. Sen kaydır bakalım Berk. Sen kaydır bakalım Pepe'yi. Kaydırdı. Öbür arabayı kaydır bakalım şimdi Berk. Öbür arabamızı kaydır anneciğim, çöp kamyonumuzu. Ah, abisi de geldi Berk'in çocuklar. Ah, çöp kamyonumuzu kaydır Doruk. Ah, kaydı. Doruk çok kuvvetli çocuklar.
Kaza yaptı.
Ay, Doruk çok kuvvetli, hemen kaydırabiliyor. Berk küçük daha ama değil mi? Hı? Berk de daha senin gibi kocaman olunca.
Bakın bak bak anneciğim.
Ah.
Ah, helikopter uçtu.
Aferin sana ya. Bravo. Ay, öbür sarı kamyonumuz da kaydı.
Kaza yaptı.
Başka ne kayacak? Buraya bakar mısınız? Bir sürü arabamız kaydı.
Ellerim kaydı.
Berk'cim başka? Ah, ay çocuklar, en güzeli şu araba. Ver, verir misin bir? Verir misin anneciğim? Bakın bak.
Tamam.
Dönüyor, çok güzel. Ay, inanmıyorum ya. Çok güzel bir araba. Kendi kendine dönerek kaydı. Bak Berk'cim bak, böyle hıp hızlı yapacağız Doruk'cum, tamam mı? Bak şimdi bak. Ah, kaydı, görüyor musun Berk? İnanmıyorum ya çocuklar. Hıp hızlı kayıyor kaydırağımızdan. Ah, kaydı. Oyuncaklarımız kaydı anneciğim.